Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni Minecraft videosuna hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bölüm 3'e hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi Minecraft oynuyoruz.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Haritaya hemen basalım.
Basalım hemen artık. Bakalım şimdi nereleri tamamlamıştık?
Ben bu haritayı istiyorum.
Nereleri tamamlamıştık Ayaz?
Buraları ama boş ver, ben burayı seçiyorum.
<clears throat> Tamam, seç hadi bakalım. Bakalım seç. Başlıyoruz artık. Güç bizde.
Evet.
Başlıyoruz.
Evet. Buraları çok zor değil mi?
Aa, 2 zorluğu mu seçmişiz?
Evet.
Yanlışlıkla mı oldu acaba? <laughs>
Yanlışlıkla olmadı. Burası en güzel
The Illager raids have
Dur bakalım
yer.
roasted this once lush land to ruin.
bakalım ne var? Aa, burada da dumanlar. O buhar olan yerlere herhalde girmeyeceğiz muhtemelen.
Only one village remains unspoiled in this corner of the world.
Ama bu o suya da girmeyeceğim çünkü öldürüyorsun.
Make haste, hero. You must warn the villagers there of the battle to come.
Bu normal su değil mi? Bataklık değil ama normal suya benziyor bu.
You are their only hope.
O öldürüyor işte.
Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Aa, yukarıda kuşlar mı uçuyor? Ne uçuyor? Ayaz. Vay.
Suratına suratına vurarım.
Vur, ölmedi ölmedi. Vur, vur.
Öl öl öl.
Oo Ayaz dur, buna şey bulmamız lazımdı.
Sıra sende. İkinci roundumuz başladı arkadaşlar. Bunu bu kepçe suratlı var ya.
Oo. Bir şey patladı orada. Ne patladı orada?
Öl öl öl, canına değsin.
Ya bunlar güçlü Ayaz. Dikkatli ol.
Öl. O birazcık can toplayalım ya, şurada gizlenelim.
Ha? Evet.
Can, can, dol can ya.
Tamam yeterli yeterli, o can bir şey olmaz.
Oh, oh.
Tamam.
Sonunda canı atlattık. Bunlar ne ya?
Ayaz. <laughs> Gitme gitme bak patlayacak şimdi, patlayacak bak. Onlar patlıyor.
Patlıyor mu?
Evet. Ha, o şeyler bak yakında, dur gitme. Ha, bas cana bas cana bas. Can. Şunu da böyle. Tamam. Geri git.
İnşallah ondan yoktur değil mi?
Onlardan çıkıyor bak, şu mu yapıyor? Bak o yapıyor, bu büyücü. Vur onu vur.
Ya öl büyücü. O büyücü de ama zor büyücü zor.
Büyücüler var. Kaç kaç oradan, kaç kaç kaç. Bak o Ayaz oradan kaç kaç kaç. Bak bir de böyle bir şey yapıyorlar.
Canım.
Oo, bir de taş maş yapıyor böyle, koruyucu yapıyor.
Kaçmam gerekiyor buradan.
Ama onları vurmadık hiç. Neyse tamam. Boş ver, devam et devam et devam et. Geri git geri git devam et. Tamam, niye tekrardan geri gidiyorsun?
Dur şu TNT'yi atayım ya şuraya.
Kaç kaç kaç.
Patla. Of.
Ya sıkıştıracak seni, kaç. Ölüyoruz. Bir dakika, cana basmamız lazım. Birazdan can da olacak. Bekle. Ha, sıkıştırdım. Dur. Tamam cana bas. Çabuk çabuk kaç kaç.
Kaç.
Vay var ya, zor zor. Burası zor.
Çok mu zor?
Evet çok zor. Devam et sen yukarı.
Nasıl bir yermiş ya burası?
Hayır, ben ilk defa böyle bir yer gördüm.
Yani ilk defa oynuyoruz o yüzden zaten.
Çünkü burasını hiç görmedim yani.
Ama zor biliyor musun? Zordu yani şey.
Ben burasını hiç görmemiştim ya.
Evet, o büyücü zordu. Devam et aşağıda.
Evet, keşke o büyücüden çıkmasa değil mi?
Geliyor bak, çabuk çabuk çabuk, kaç kaç kaç.
Lan beni sıkıştırdı.
Onları sen... Oo, büyücünün zaten en büyük şeyi bu. Bak yine ölecek. Onu kendileri de ölüyor bak ha kendi.
Ya öl. Öl büyücü.
Aa aşağıda. Kendi adamları da öldürüyor yani, hiç affetmiyor. Demiyor ki bu yabancı bu şey falan umurunda değil. Vur vur. Evet, can bas ha. Devam et, evet, oradan yukarı.
İnşallah büyücü çıkmaz değil mi?
Yalnız buranın boss'unu ben tahmin edemiyorum. Normal karakterler bu kadar zorsa.
Bunlar da zordu. At TNT şuraya.
Bekle bekle.
Kaç TNT'den.
Oo. Heh.
Pat.
Uçtu. Kemikleri bak aşağı yuvarlandı bir tane.
Evet.
<laughs>
Dur. Şuradan
Ok kullanma bak, ok kullanma. Boss'a gelince ok kullanamıyor sonra. Bunları normal öldür. Boss'ta lazım ok bize. Burada dikkat et, büyücü var diye hissediyorum. Bir şeyler var ama.
size hiç böyle bir büyücü görmediğinizi söylemiştim.
Abi, armor düştü, armor.
Çünkü ikinci büyücüden ben size büyütmedim.
Ayaz canın gidiyor. Vur şu adamı. Konuşacağını vur vur vur. Ok at onları. Tamam. Tamam hop vur. Tamam, armoru gel giyelim. Armor giyelim. Armor dur.
Armor ne?
Armor zırh işte, zırh. Şurada duruyor.
Giydik mi zırh?
Yok.
Giy.
Ha?
Oh, güçlendik değil mi?
Evet, yine canımız bak 113 şey 100'dü, bir şey arttı işte, 13 bin arttı. Neyse olsun. O da iyidir yani.
Yürü.
Aa, bunda böyle elmas melmas zırh bulsak var ya, başlık falan, o efsane oluruz ha.
Öldün. Ana bir tane ok saplamışlar bana. İmdat, ben bunu istemiyorum.
<laughs>
Bana ok sapladığınızı istemedim.
O ne, kasa mı var orada şurada?
İlk sapladığımızı istemedim ama patlayın artık.
Tamam devam et. Basma basma basma. Ya basma, zaten canın dolu. Bak şimdi lazım olacak bize. Boş yere yine harcadın ya.
Ana şurada bir köylü var.
Boş ver, bırak onu, bırak, yukarıda o zaten. Sen devam et yoluna. Tamam devam et.
Evet. Bir tane var. Bunlar hep yaklaşmasın bana. Yaklaşınca ya ölün bir dedin ya. Ölün bir dedin yavrum.
Bunlar köyü koruyor, köyü. Sen adamların köyünü istila ettin, adamlara gidin diyorsun. Kaç creeper vay. Evet. Bak biraz faydası oldu ha yine zırhın, değil mi? Azıcık da olsa yine faydası oldu. Yalnız oklar Ayaz bitti. Niye gidip vurmuyorsun? Okları harcadı. Bu ne ya bunu?
Bana ok sapladı ya.
Evet, kafaya tek taktı sana, gözüne. Kafa <laughs> kafa her tarafı o.
Yenileyelim kendimizi değil mi?
Tamam, onlar kafada duruyor. Neyse dursun. Birazdan gider o düşer.
Ama içime işte. İçimi öldürdü o.
Kafanda kafada şeyler var.
Kafa patladı.
Şuradan mı geçiyorsun? Ben onları bir öldürmek istiyorum ya şunları.
Sen
Selam arkadaşlar.
Evet.
Püh. Aa, bunlar çok güzel ya.
Evet.
Bize önemli şeyleri kurtarmamız gerekiyor bu yeri.
Tamam şimdi oku takip et.
Oha. Canımızın
Yani evet az daha ölüyordun yani. Dikkatsiz.
100 canımız gitti.
Evet, dikkatsiz oynadığın için maalesef.
Önemli ki yine canımız dolu. Önemli olan bu sayfayı bitirmek.
Aa sandık, sonunda sandık çıktı. Vur vur şunu vur. Ayaz adam vursana. Ne aldık acaba? Ne aldığımızı da bilmiyorum. Dur bekle.
Öldürdüm. Dur can basayım ya.
Bekle bak. Tamam bekle bakalım ne aldık. Sandıktan ne çıktı? Bekle bir. Şey mi aldık sadece? Ok mu aldık? Hı, sadece ok almışız. İyi, ok almak da iyi bir şey. Devam et bakalım.
Evet, çünkü okumuz yoktu değil mi?
Evet azalmıştı bayağı okumuz. Şimdi bayağı çoğaldı. Yukarı çıkacağım. Ya koskoca merdiveni orada nasıl görmeyip de oradan oraya gidebiliyorsun?
<laughs>
Bak ya, ya da enteresan. Al onları.
Oh canım ne güzel.
Oo.
Şuradan gidelim. Bostan.
Ha yok. Bak şu yukarı git. Yukarı. Aha, bak yukarıda da var. Ne diyor? Atak diyor. Biri geldi yine. Vur onlara, vur vur.
Bu kötü ya. Bu kötüysen ben yapayım bunu ya.
Ne? Tamam bu kötüyse yap.
Öl. Ve aklıma bir fikir geldi.
Dur bakalım. Geç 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 geç. Aa şu büyücüyü vur, büyücüyü büyücüyü. Boş ver diğerlerini. Şu büyücüyü vur.
Büyücüyü çok ölmemiz gerekiyor. Büyücüyü sen kitaplarda.
Evet büyücü, çünkü büyü yapmadan onu indirmek lazım. Yoksa sıkıntı.
Evet.
Tamam açıldı. Evet.
Hemen kurtulduk değil mi orada?
Nereye geldik? Boss'a gidiyoruz gibi bir his var içimde ama. Acil of bir sürü. Ayağı çok adam geldi, öleceksin. Şey at, roket at, roket roket. Heh. Terse attın onu da. Kaç kaç. Diğer hızlanmaya bak.
Ben kaçamıyorum.
Ha.
Can toplayacağım.
<laughs> Vur ona vur, gelene vur, gelene vur.
Öleceğim ya. Bırakın beni. Bırakın beni.
Tamam.
Bu ne? Bu ne zombisi ya? Hayvan zombisi gibi bir şey ya bu.
Ne diyor? Lower the bridge. Tamam. Bekle bakalım biraz canımız da olsun, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Beklemek zorundayız mecbur.
Dur şuraya bakalım. Şimdi zombiler çıkıyor.
Bir şey atma atma.
Ana bir şey var orada. Öldürdüğüm bir şey vardı orada. <laughs> Eskileşmiş.
Uzakta uzakta vuruyor. Vur onu da vur. Dur atma. Ok. Dur, orada bak taşın arkasındaki atma. Aha ok düştü. Ok al git, o ok al ok. Ha. Vur balta. Ha yukarı gidelim, yukarı gidelim evet. Yukarı doğru git.
Can topladım.
Aferin yukarı git git yukarı. Ha. Ya yukarı gider misin?
Dur şunu bir öldüreyim mi?
Ya o tarafa da ayrı gideceğiz zaten. Sen ama şey yapmıyorsun ki hiç. Ha bak burada geldi geldi şey, şu şeye bassan. Evet görmüyor musun orada?
Ne o?
Ya bunları neden Gördüm galiba. Bire bas bire.
Hayır.
Oo, basana kadar zaten.
Yeri göremiyoruz ki elmaları.
Dur bırak bırak tamam boş ver. Bak şimdi görevi şimdi yapmamız lazım. Dur dur. Oh, az daha öldürüyordu bizi ya.
Bile basayım mı?
Tamam. Tamam basma şimdi bir dakika. Tamam. Şimdi.
Bunu ben yapayım mı?
Tamam şimdi bak köprüyü aç. Köprüden karşıya geçebilirsin tamam. Sonra aa yine kutu. Aç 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 onu aç. Çok önemli.
Sandık.
Ne çıktı? Ok mu? Demek ki Ayaz çok ok verdiğine göre burada oka çok ihtiyacımız var. Boss'a yaklaştırıyoruz mu acaba?
Yaklaş. Yaklaşıyorsun.
Yaklaş git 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 ya.
Yaklaşmadan da öldürürüz bunları.
Aha bir şey geldi orada. Vur vur onu. Git yanına git yanına git. Yanına git vur ona vur vur.
Ya öl. Öl artık yürü.
Bak kaçıyor senden kaçıyor. Ha, vur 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 vur.
Büyük.
Roket at roket at. Ben golden ok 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 at ona ok at ona ok at. Ha, vur. Kaç oradan kaç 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 kaç. Kaç kaç öleceksin.
Ya.
Öleceksin öleceksin dedim ve öldün. Dur bakayım. Yine zor şeylere geldik.
Zor boss'a mı geldik? Zor boss'a geldik baba. Ayvayı yedik.
Aa bir şey aldık ama.
O ne? Bir şey var. Okey.
Harbiden bunu görmedim ben ha. Az daha öldürüyordu bizi. Ha, şurada duralım mı?
Çok güçlü değil mi o hayalet?
Bakalım ne aldık? 18.55. Aa bu bizim oktan çok daha iyi. Ayaz.
Çok güçlü bir okmuş ha.
Evet bunu satalım. Sattık. Şimdi bunu. Bu ne diyor?
Mavi.
Recovery Power var. Rapid Fire.
Mavi.
Dur power'ı güçlendirelim. Hatta bunu da güçlendirelim. Efsane olsun. İyi tamam. Yine güçlendirdik bayağı.
Evet bunu ben yapayım mı?
Ama bir dakika şimdi şuraya kadar bir gideyim. Bir boss mu gelecek? Boss gelirse zaten yine mecbur oynayacağız.
Yok ben bunları öldüreyim mi?
Tamam tamam. Tamam. Boss'a gelene kadar tamam.
Tamam.
İki canımız kaldı çünkü maalesef. Vur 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 vur. Nereye kaçtın? Aferin aferin aferin.
Of, bunlar damage fazla vuruyor. Biz şey almamız lazım. Aa, aynen sandığı vur, sandığı vur. Vur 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 vur.
Ay! Ay, ay, ay.
Aa, bir dakika dur, geri git, geri git.
Ok aldım.
Geri git, dur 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 geri. Ha öyle dur. Ya Ayaz'ım gitme o tarafa, geri git oğlum, geri git. Böcek möcek, börtü böcek bir şey gelmesin ha. Dur bakalım. Bu. Aa, bu aldığımızdan da güçlü. Of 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 of, iyi iyi. Yalnız hiç şey gelmez.
Özel özel oklar mı alıyorum baba? Ha?
Bu nedir? Infinity diyor. Growing Rapid Fire.
Infinity alalım.
Dur dur, şunu yapalım bunu. Tamam.
Tamam, artık yolumuza devam.
Bir bakayım nasıl atıyor. Neyse şu atıyor, tamam.
Tamam.
Geri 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 gel geri he. Evet.
Gelirse böyle kötüler.
Zaten gelecekler birazdan. Evet. Bak okumuz artık o 28 vuruyor.
Ya bu işte güçlü ya.
Güçlü değil. Sen orada atamadın bile. Ok at, ok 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 at. Kaç kaç kaç. Şeyin üstüne. Ya şu büyücüyü vursana oğlum. Bunlar ne ya? Bunları tavuğun üstüne zombi binmiş değil mi?
Tavuk zombileri.
<laughs> Diyeyim dikkat.
Evet. Çok saçma.
Saçma ne? Ya şu şeyi al.
Saçma ki.
Geç poison niye almıyorsun lan?
Poison.
Evet tamam şimdi devam et.
Ah canım. Kılıç var mı?
Tamam. Şeyimiz ok.
Allah'tan özel bir şeylerimiz var yani. Aa, biraz çok kalabalık. Benim canım bitmeden TNT alalım, atalım, patlasın, ölelim.
Dur. Ok, orada oklar var. Okları alın. Geri oklarımızı almam lazım.
Dur şunları bir öldüreyim ya.
Tamam. Tamam.
Ok alayım. Hemen ok. Acil olan oklar çünkü ok var.
Tamam devam et yukarı. Evet oradan git git git.
Yüzüm ne yapmışlar? Şuna baksan yüzüm paramparça olmuş. Deniz yüzü gibi olmuş.
Ne gözü gibi?
Deniz yüzü.
Deniz yüzü mü?
Ya bu ne ya? Her yerden bir şey geliyor anasını satayım ya.
Herhalde adamlar köyü istila etmişler. Bak adam dediğin işte zombi, kemik.
Adamlar kemik iskelet.
Kemik torbası, zombi torbası. Bak yine tavuğu kullan. Ayaz ölüyorsun. Boşver tavuğu bırak.
Lan öyle.
Bekle orada, bekle orada.
Ay.
Canını alma.
Saklanmak yeri buldum ya, saklanma yeri.
Saklan saklan, burası saklan. Şu oltayı da değil de diğerini alalım ya. Dur. Olta bizim çok işimize yaramıyor. En azından bu bir şekilde doluyor. Oltayı da çekeceğimiz yere böyle daha iyi öldürebiliriz.
Evet. Aha şu büyücüyü öldü.
Dur tamam dur dur.
Lan büyücüyü ben öldürecektim baba.
Tamam olsun, bir dahakine öldü. Zaten ortalık büyücüden zaten geçilmiyor. Devam et.
Her yer börtü böcek dolu.
<clears throat> Aa sandık at, sandık sandık. Çok önemli. Hop bakalım ne çıktı. Ya ne, aşağıda bir şey var. Ne o?
Ekmek.
Ekmek mi aldım?
İşte bu denize
Geri gidiyorsun. Aa, nereye gitti?
öldürmüyor ki bunu.
Ya öldürmüyor da tamam yukarı git işte.
Ne yapayım, deniz keyfini çıkaracaktım.
Dur şunları kurtaralım, ondan sonra denize gireriz.
Oo, bunlar çok güçlü işte. Bunlar en hayatımda en gördüğüm.
Vurmuyorsun ki onları. Baltayla vurmanın yerine.
Baltayla vuracağım. Dur dur şuna basayım.
Ok atsana oka. Aferin aferin. Güzel güzel hareket. Sevdim. Beğendim. Devam et. Vay Apple işte yenilendi. Kafamıza yine bir tanesi biri takmış. Onu atma. İleri. Ha oraya at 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 at. Dur tüh ya çok yanlış sistem. Vur vur.
<laughs>
Al al. Bir şey çıktı oradan çıktı. Ha, düşükmüş.
Ok.
Neyse düşük ok ama olsun satarsın. Para lazım.
Evet. Bize en önemlisi.
Şu yeşil elmaslar ne oldu? Onları biriktirdikçe bir şey mi alıyoruz? Bir versene bir.
Yeşil elmaslar mı?
Şu ne? Hayır.
Onlar para biriktiriyor işte.
Paramız var herhalde değil mi?
Evet.
Şu yani.
Evet. Biz zengin adamız değil mi? Sen bak zenci adamız zenci.
Şu an zenci menci bir şey değil. Aa bir dakika. Aa ekstra soğuktu.
Bunu ben ekstra sos.
Bir dakika dur bir. Bu ne? Aa dur. Bak bunu alalım. Ekstra demek. Tamam bak bu güzeldi.
Video çekiyoruz.
Gel. Devam et. Ha?
Haydi. Dövüş ustalarından Ayaz kalmış.
Evet mesela vur vur.
Uzun sperm. Abu
Harika harika. Geç.
Are you say? Are you da da da? Köylü. Köylüsün.
Vur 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 vur.
Oha! Milletin en güçlü.
Harikasın. Devam et yukarı doğru.
Ah bunlar.
Evet evet devam et. Devam et devam et. Yine biri geldi.
Oh.
Yine biri geldi. Geri geri kaç.
Oha lan.
Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç.
Ah.
Sen ver şunu bir dakika öleceğiz.
O çok güçlü bu ya.
Ya çok güçlü değil aslında da.
Boss işte. Boss bile güçlü oldu.
Şunlar saldırı yapalım onlara. Şu şey de doldu ama. Dur şurada bak burada var. Tamam burada saklanalım derken kaybettik.
Saklanamadım.
Evet maalesef.
Baba yer kapan doldu. Sen hiçbir şey yapamıyorsun.
Yapacağız inşallah da.
Kılıç.
Gördüm gördüm, bir dakika dur dur dur.
Büyük kılıcı al. Büyük kılıç.
İnşallah güzel bir şeydir o. Bir şeyler aldık, ne oldu? Ah dur şurada biraz dinlenelim, dur dur.
Dur.
Bayağı sıkı.
Evet. Bana verdim az.
Tamam bir dakika dur, sıkıntılar oldu.
Tam dinleneceğim ya.
Aa çok iyi. Çok iyi. Bir dakika. Ha 18-27 bir dakika, 18-27 vuruyor. 18-26. Çok iyiymiş aslında. Neyse bunu giyelim hadi. Şunu satalım. Şunu güçlendirelim. Of of of.
Sarı renk.
Tamam çok iyi bir şey olmuş. Şunu satabiliriz. Ortamız olsun. Neyse en azından rare aldık. Tamam.
Evet. Şimdi bana var işte.
Şimdi devam et yukarı, evet. Haydi bakalım. Yürü aslanım.
Neler bizi keyif diyor acaba?
Yürü aslanım.
Bu küçük böceklerden de nefret ediyorum değil mi?
Bir dakika onları kılıçla vur, kılıçla vur. Bak kılıç ekstra bir şey. Kılıç da dedim.
Öyle.
Tamam, bir şey değildi ya, onlar biz alacağız onu.
Börtü böcekler işte.
Aa, onlar şey topluyoruz, anladım.
Ne?
Ne kadar çok canavar toplarsan şu bizim skill var ya.
Hı?
O skill'e veriyor. O skill'le ondan sonra vuruyorsun. Canavar öldürdükçe alıyorsun o skill'e. Aa bak orada direkt dart şeyleri falan var. Bir tane ok salla bakayım buraya da vur. Bu ne? Aa çanı çaldı. Warning bell diyor. Ne oldu? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kötü kötü bu kötü.
Tamam dur bekle bekle bekle. Tamam geliyor geliyorlar şimdi.
Bosslar işte benim en sevmediğimler ya.
Dur dur. Lan ne yapacaksın? Daha boss gelmedi daha, dur.
Boss'a tam boss işte. Ölen bunu işte sevmiyorum. O kötü var ya.
Evet şu şey atıyor değil mi?
Evet.
Duvar skill atıyor. Bak git orada büyücü vur onu vur. Arkanı dön. Oh, son anda son anda.
Son anda ya.
Oh. Kaç kaç kaç.
Ne?
Kaç kaç oradan kaç.
Patlayacağız ya. Şu var ya.
Ok at ok ok at ok.
Ya büyücü ölün.
Elmayı al elmayı al elmayı.
Elma yiyelim.
Vur şu vur şu vur şu. Bak gidiyor bak gidiyor terbiyesi. Oo şimdi boss geldi. Ayaz vur onu vur vur. Tamam.
Hani boss'umuza çok zayıflatıyor da sanki beni yakalayacak gibi.
Korkma. İstersen ver ben oynayayım.
Burada böcekleri ben yaparım.
Bak zor zor zor.
Bu buz boss'u ben yaparım ya.
Yapacağım ve öleceksin. Bakmıyorsun. Cana bile bakmıyorsun. Yanına git boss'un. Tamam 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 öyle öyle. Hiç boss'a vurmuyorsun. Vur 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 vur. Evet evet vur vur. Harikasın harikasın. Ok at ok at onu ok at. Harikasın harika harika. Kaç kaç şimdi kaç şimdi kaç. Geri kaç geri kaç kaç. Kaç kaç bu tarafa gel aşağı gel aşağı aşağı. Evet evet. Boş. Alana kaç. Vurma vurma gel. Aha öldü. Aferin sana aferin. Aferin. Ne oldu? Bekle.
Krallar kaldı bu yerde.
Aa bir şeyler düşmüş orada. Dur onları al. Dur dur.
Al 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 al.
Şunu da al şunu da al. Şuradaki bak arkada da bir şey var.
Et ya, boş ver eti.
Dur ya, canımız yeni. Tamam, bu tarafa çıkacağım.
Dur ana bir şey var.
Ha, ne var?
İksir.
Tamam, bir şey aldım.
Görünmez iksir.
Tamam, şimdi evet, yukarı çıkabiliriz artık. Bak sağ taraftan. Sağ taraftan yukarı çıkabiliriz.
Ben buradan tercih.
Ha, burada gösteriyor zaten bak. Evet. Bakalım.
Bakalım neler bizi keyif ediyor. Burası neresi ya?
Basın.
You did it.
Çak.
And the villagers of
Bu bölümü daha
Of ya.
the pumpkin pastures go on to fight another day.
bitirdik. Evet, harikaydı. Güzel bir şeydi. Bakalım ne oldu şimdi. Burada yalnız kimseyi kurtarmadık herhalde, değil mi?
Kurtarmadık.
Bir bakalım. Şuradan bir şey al.
Sandığı ben açacağım.
Tamam, tıkla tıkla oraya. Tamam. Ver bakalım.
Bakalım buna TNT.
Aa tamam. Bir şey verdi. Bomba. Bir dakika şunları. Bir dakika yapalım bakalım ne verdi bize.
TNT.
11. Şimdi bu şu koşma dursun değil mi?
Evet.
Şu bu aslında çok damage veriyor. Ama TNT değil. Bunu alalım ya şimdi bu dursun, bu da dursun çantamızda da bu da şey yapsın. Böyle bir bakalım, ona bir basalım. Ne yapacak bakalım. Ok mu atıyor?
Ben atayım mı?
Aa bir dakika bak böyle basılı basılı tutunca. Aa, artık alevli atıyoruz Ayaz.
Alevli mi?
Bunu aldık ya.
Hı hı.
Bak şuna basayım tekrar. Bak bu şey.
Evet. Ben de ok atabilir miyim?
Artık bak bir dakika bak şimdi böyle normal atıyor ya.
Bakalım ne olacak.
Bak bir dakika bir dakika. Böyle az atıyor. Şöyle bir dakika. Böyle bak tıklı bakayım böyle bırakınca güç mü topluyor acaba?
Haydi bana ver, nasıl ok atıyor.
Aa bitti bitti bak şimdi olacak o. Bitti. Bitti o 3.
Okumuz da olsun, bakalım ne olacak.
Tamam bekleyelim biraz.
Şu şehri bir dağıtayım ya.
Nereye atacağım? Aa sandık.
Şehri bir.
Aa al onu. 50 tane şey var. Bunlarla ne yapacağız ya? Bu elmaslarla bir şey yapıyoruz ya. İlerleyen şeylerde herhalde yapacağız değil mi? Aa burada da bir sandık var.
Her yerde bir sandık görüyorum ben.
Aa, aa iyi, bunları topluyoruz. Güzel. Her tarafta sandık mı var bizim böyle? Bir dolaş bakayım başka neler varmış.
Evet. Ana evleri yıktım.
Aa buralarda evler mevler var. Yukarı çık.
Denize gireyim mi?
Gir, yüzme.
Tatlı işte.
Tamam şimdi atabilirsin. Şey ok.
Nereye atacağım diye ondan.
Nereye atacağım? Sandığa mı atacağım? Bir dakika dur, hayır öyle değil bak. Şöyle yapacağız ilk başta. Geleceğim.
Hı?
Şöyle bir dakika düz bir alana çıkalım. Bekle. Şuna basacağım bir kere.
Evet.
Heh. Şimdi oldu bak.
Sonra ben
Şimdi oldu. 7 tane hakkımız varmış. At.
evet, dur şuraya bir atayım mı?
7 tane. Dur oraya gitmeden at.
Dur şuraya.
Bu ki. Ha bunda ne kadar gücümüz vuruyoruz onu bak test edebiliyoruz. Vur ok at. Ok at. Sağ tıkla. Oo bak bak yakıyor. Gördün mü? 5 tane kaldı. Aa bu çok güzelmiş. Ben bunu çok sevdim ya. Efsane. Yakıyor. Tamam. Evet arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.